Said you would rather die young. Live for the moment, forget tomorrow.
Merhabalar akasyalarım, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz ya da çekmiyoruz? <laughs> Acaba biliyor musunuz yoksa bilmiyor musunuz? Evetle hayırlı biliyorsunuz da bilmiyorsunuz. Neyse, evet. Dün gene bir garip başlangıç yaptım. Evet akasyalarım, biliyorsunuz ki benim Linda, Fiona ve William bana kışkırtma videosu çekmişti ve YouTube'a atmıştım. İşte gören bazı arkadaşlarımız da bunları gerçek sanmıştı. Hayır arkadaşlar, onlar gerçek falan değiller. Bir tane tiyatroya hazırlanıyordum ben. Onun için de en üzücü videoyu istemişlerdi. Ben de kafamdan senaryo kurmuştum ve onu çekmiştim. İşte bizimkiler de onu editlemişler. Yani Linda editlemiştir. Ondan sonra YouTube'a atmış. Bugün de zaten işte o yüzden hesaplaşma ve intikam videosunu çekiyoruz. Hem onlarla yüzleşeceğim hem de onlara bir planım var. Onları yapacağız. Öncelikle bugün Linda duşa girecek. Yani şundan dolayı aklıma geldi. Şimdi boya var. Boya duruyor banyoda. Lucia'nın boyası. Ondan sonra işte Lucia'nın boyası duruyorken ben de dedim ki o zaman Lucia'nın boyası da hazır duruyorsa ben gideyim bir şey yapayım, onu şimdi kullanayım. Kullanmadan şimdi olmaz. Boşa durmasın orada dedim ve gelin. Linda banyo yapacak. Bu arada Linda dışarıda, henüz gelmedi. Çocuklar da onlarla birlikte gitti. Yani hepsi birlikte bir yerlere gittiler. Her videoda işte Jack, Lucia falan filan, onlar çoğu zamandır yok ama yani valla varlar da videoların olduğu gün gidiyorlar yani, niyeyse. Neyse tamam, o zaman gideyim ben bir şu planı hazırlayayım hemen geliyorum. Ay, yok gelemedim. Asansörümüzün kapıları biraz bozuk da kusura bakmayın. Evet tamam. Ah, geldim akasyalarım. Şimdi bakayım. Şimdi şampuanı hangisiydi Linda'nın? Bugün banyo yapacak o ve ben de onun için çok güzel, çok güzel sürprizler hazırlayacağım. Tabii ki Fiona ve William için de geçerli ama yani öncelikle onların yapacağım. Yani onu yapacağım. Evet. Boya şeyimiz burada. Lucia en son saçını işte hazırlamıştı falan filan. Saçını boyuyormuş. Bilmem garip garip işler işte. Evde de bu rengi bulmuş.
O yüzden renk neyse hangisi de dur bakayım, Lina'nın şampuanı buydu diye hatırlıyorum. Kamerayı şöyle bırakayım 2 dakika. Şimdi evet, şampuanını açıyoruz ve içine bolca mor boya döküyoruz. Evet. Kendi saçıma gelmemesi gerekiyor. Kendi saçıma gelirse çok kötü olur. Şu kendi saçımdan birazcık uzak tutarak şöyle dökeyim. Tamam. Oldu gibi. Evet, döktüm. Öncelikle şöyle koyayım da şimdi saçıma gelmesin. Benim gelirse mahvolur saçım. Tam bunu kaldırabiliriz. Evet, Lina'nın şampuanı hazır. Mor oldu. Yani bununla yıkandığı zaman saçım mosmor olacak. Evet, şimdi gelelim Fiona ile William'a. Evet akasyalarım. Şimdiki planımızı açıklıyorum. Şimdi aslında onlar gelmeden yapmayacağım planı. William'la Fiona'nın gözünün önünde yapmak istiyorum. En sevdiği oyuncakları camdan aşağı atacağım. Evet, yani bana yaptıkları bu kışkırtmadan dolayı çok kötü bir şey yapacaklar. Ödeyecekler bedelini. Çünkü ödemeleri lazım yani. Neyse. Ding dong. Heh, tamam, geldiler çok şükür. Ben de yukarı çıkıyordum. Ama tamam, birlikte çıkmış oluruz, daha iyi olur. Ama öncelikle hesaplaşmamız gerekiyor onlarla. Hesaplaşamadık. Tıpıt tıpıt. Görürsünüz şimdi. Uf, kapıda kilitli, hemen açayım. Heh, evet, anahtarımız buradaydı arkadaşlar. Dur, video çektiğimi anlamamaları için kamerayı şöyle koyuyorum. Çık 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 çık. Gelin gelin içeri siz be. <laughs> Ya beni niye bıraktın? Ay pardon. Unuttum seni. Ay geldim ya. Gelin gelin siz, biz sizinle dışarıda yüzleşeceğiz. Şöyle kapatayım önünü. Evet. Gelin içeri, gelin gelin. Açıklama dahi yapmıyorsunuz. Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ya? Allah Allah. Ne yaptınız bana? Sizin yüzünüzden rezil oldum. İyi de biz sadece bir kışkırtma yapmak istemiştik. Ya bir takma gözlüğünü bana. Sevmiyorum. Ay tamam, yanlışlıkla oldu zaten. Ben size istemiyorum kışkırtma demedim mi? Ama siz durun. Siz göreceksiniz bunu. Ne ya, tamam bitelim bir şey. Bir tane ya, bir kere böyle bir şey yapayım dedik artık ya, Allah Allah. Bir kere böyle bir şey yaptık sadece. Yapmayın o zaman bir daha. Neyse, siz bunun bedelini zaten ağır ödeyeceksiniz.
Ne yaptınız? Değil mi? Herkese rezil oldu. Millet gerçek sandı ya. Uf, Allah Allah. Gerçek sandılar, şaka gibi ya. Neyse zaten bu videoya 20 like geldiği an o videoyu sileceğim zaten. Amin gelmez. Gelir gelir, merak etmeyin. Eğer bu videoyu silmek, eğer bu videoyu bu videoya 20 like gelirse o videoyu sileceğim, bunların kışkırtma attığı videoyu. Ay hayır ya, o zaman saçma olur. İnşallah gelmez 20 like. Gelir gelir, merak etmeyin siz. Neyse ya, geçeyim. Anne biz çok oyalıyorsun. Oyalanın umurumda mı sanki? Allah Allah ya. Umurumda mı ya? Siz ne yaptınız? Beni rezil ettiniz. Rezil oldum. Tüm herkese rezil oldum. Sizin yüzünüzden. Anneciğim dedik ya, bir kışkırtmaydı alt üstü. Başlayayım sizin kışkırtmanıza ya. Başlayayım sizin kışkırtmanıza ben ya. Sizin yüzünüzden tüm her şey mahvoldu. Siz ne yaptınız? Siz ne yaptınız sanıyorsunuz ya? Sizin yüzünüzden ben mahvoldum ya. Herkes gördü, yanlış anladı falan ya. Ne yapıyorsunuz ya? Ne tamam, sakin ol ya, bir şey yedik. <laughs> Yani bu ilişkide göze aldık birazcık yani. Şimdi bizim kulaklarımızın başını alacağını biliyorduk da. Evet, bunu tahmin etmiştik. Etmeyin, etmeyin, etmeyin ama şunu atmayacaktınız. Çok kötü bittiniz siz. Çok ama çok ama çok ama çok ama çok bittiniz. Tamam anne, tamam, birazcık sakin olur musun Allah aşkına ya? Evet anne ya, baydık senin yüzünden, valla gideceğiz şimdi. Gitmek yok, hiçbir yere gidemezsiniz. Gidemezsiniz. Gidemezsiniz çünkü buradasınız, siz buradasınız. Benimle önce hesaplaşmanız gerekiyor. Benimle önce hesaplaşacaksınız. Siz nasıl böyle bir şey yaparsınız? Ay anne tamam tamam anne ya. Allah Allah, valla ben gidiyorum şimdi, korkmaya başladım. Abi ya içinden cin falan çıkmaz değil mi bunu? Saçmalama ya, ne diyorsun? Bir de korkak tavuk zaten. Bana bakın, hiçbir yere gitmiyorsunuz. Burada kalacaksınız, beni dinleyeceksiniz. Önce siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz ya? Kafayı yedirtecek misiniz bizim? Bana sakin bile olamıyorum sizin yüzünüzden şu anda ya. Sakin bile olamıyorum. Siz ne yaptınız ya? Ne yaptınız sanıyorsunuz? Benim videomu alıyorsunuz, editliyorsunuz, atıyorsunuz, bilmem bir şeyler diyorsunuz ya. Siz ne yapıyorsunuz? Hani kışkırtma olduğunu söylemiştik.
Doğru düzgün söyleyememişsiniz bile. Gerçek sananlar bile oldu ya. Sizin yüzünüzden mahvoldum ben. Ay anne tamam. Gidin. Görmeyeyim sizi bir daha. Gözüm görmesin sizi. Gidin. Anne Allah ay gidek ya. Annem iyice delirdi şu anda ya. Ay. Evet. Bayağı bir delirdi şu an. Ay gidek var kaçan. Neyse gelin biz de yukarı çıkalım. Tamam abla. En iyisi. Ay akasyalarım. Bir an delirdim. Bir sinir krizi geçirdim ama ne yapayım, dayanamadım yani. Neyse evet şimdi plan 2'ye geçiyoruz. Beni de bekleyin. Beni de bekleyin. Ben de geleyim. Anne ne oldu? Niye durduruyorsun asansör? Ya bana sorgu falan yapmayın, tamam mı? Allah Allah. Hem videoyu atıyorsunuz hem de şey yapıyorsunuz ya. Şu an sinirlenmedim. Boyutta sinirleniyorum sizin yüzünüzden. Ay, tamam anne. Şu kamerayı şuraya saklayalım. Hı. Of. Ay geçelim bir an önce. Ay gel Fina. Ya beni bırakmadın. Ay gelin gelin, ben de bir duşa gireyim ondan sonrasında. Tamam gel, gel kardeşim, bir de gideyim odamıza. Bitti ne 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 ne. Ay annem bayağı cinnet geçirdi ya Yeşmen. Ay evet, yani ben bu kadar beklemiyordum açıkçası. Hemen bekliyordum aslında ya. Yani annem sonuçta. Neyse. Ay gel geçeyim. Odamıza, oh be, odamıza gibi iş varmış. Ay. Ben de geleyim. Hadi yanınıza. Ay ya da odama geçeyim ben ya. Boş verin siz, ben ne yapacağım. Oh, önce duşu için hazırlanayım. Duş için hazırlanmam lazım. Evet akasyalarım, şimdi gidiyorum ve kamerayı gene saklıyorum. Aa, eyvah, anahtarı sinirle şeyde unutmuşum ya. Bunu da unutmuşum. Neyse kaldırayım ben onu bir ara. Uf, o kadar sinirim bozulmuştu ki. Neyse evet akasyalarım. Şimdi kamerayı şuraya bir yere gizleyeyim öncelikle. Yok önce duruş ya da şöyle bir yere gizleyeyim. Bekleyin. Dur ya da Linda'nın odasına gizleyeyim. Şuradan. Ha. Gözüksün diye ya da gelin şöyle şuraya koyalım. Ay şöyle yatağın oraya. Hı.
Evet. Anne ne oldu yine geldin? Tövbe korkutuyorsun bizi. Evet ya, ne yapacağım bizi? Ben çok fazla bir şey yapmayacağım. Çantanın içinde sizin oyuncaklarınız olacaktı. Heh, evet açayım ben şunu bir. Evet. Anne ne oldu? Niye aldın oyuncak yemiş şimdi? Bunlar sizin en sevdiğiniz oyuncaklardı değil mi? Evet anne, o benim en sevdiğim, o da benim en sevdiğim oyuncak. O zaman artık yoklar. Anne, anne sen ne yaptın? Bizim en sevdiğimiz oyuncakları niye camdan attın ya? Anne sen ne yedin mi ya? Ne yapıyorsun ya? Niye bizim oyuncaklarımızı camdan aşağı diyorsun ya? Evet ya, ne yaptın ya? Anne en sevdiğimiz oyuncak yayımıydı. En sevdiğimiz oyuncak yayı camdan attı annem. Git camdan. O iyi oldu. Bana öyle yaparsanız olacaktı bu. Ya niye? Oyuncak yayımız hem de en sevdiğim şey. Şimdi onları bir daha nereden bulacağız ya? Şimdi haberin var mı? Biz nereden bulabiliriz onları bir daha? Evet. Nasıl gideceğiz? Allah Allah. İyi oldu. Kamerayı da şuradan alayım iki dakika şöyle. Hı. Evet. Lindacığım ne yapıyorsun? O sinirin geçti herhalde. Banyo yapacağım. Onun için kıyafet hazırlıyorum. Ben de şöyle hızlı geçeyim. Ne hızlı ne giysem ne giysem. Bunu giyeyim en iyisi. Tamam evet bu güzel gibi. Bunu giyebilirim. Neyse ben de gideyim de aşağı ineyim en iyisi. Kıyafetimle birlikte. Evet akasyalarım, şimdi Linda banyoya girdi. Bakalım şampuanını kullanacak ve evet. Saçlarım mosmor olacak. Ay şöyle bir yere gelin. Bakalım hafiften. La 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 la. Neredeydi şu havlu? Şöyle neyse havlu bulamadım, onu giyeyim bari. Na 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 na. Ay, telefonumu da kaldırayım da şimdi. Ay, telefonuma zarar gelmesin. Şampuanımı da alayım. La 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 la. Evet akasyalarım, Linda gördüğünüz gibi şu anda o şampuanı kullanıyor. Çok güzel olacak şimdi birazdan yani.
Hah, evet. Ay ben geldim. Saçındaki şeyi niye taktın? Ya havluyu? Saçım ıslaktı o yüzden. Bir çıkar bakalım. Allah Allah, niye çıkartayım ya? Etraf ıslanacak. Ay boş ver, ıslansın, kurularım ben. İyi peki sen bilirsin, çıkarayım o zaman. <laughs> Allah Allah. Ne oldu anne ya? Niye gülüyorsun? <laughs> Anneye bakarsan anlarsın niye güldüğümü. Allah Allah. Niye gülüyor acaba? <laughs> Bana ne olmuş? Ayna da yok ki burada ya. Nerede? Ha şurada var. Allah Allah, ne olmuş bana ya? Anlamadım ki ben. Ay. Bu ne? Saçlarım mosmor olmuş. Bu ne ya? Ya şaka mı? Bu nasıl bir şey ya? Hayır ya. Ben şimdi nasıl geri eski haline çevireceğim saçlarımı? Yıkarsam geçer mi ya? Uf, yıkayayım bari ya. Uf, geçmiyor ya. Of, kahretmesin ya. Anne niye böyle oldu bu? <laughs> Ben yaptım. Niye olacak? Sen mi yaptın? Ya anne niye böyle bir şey yapıyorsun sen ya? Ben saçlarımı şimdi nasıl geri düzelteceğim? İşte Fiona ile William'ın da en sevdiği oyuncağı camdan attım. <laughs> Video çekiyordum bu arada. Ne? Video mu? Anne. İntikam vakti. Siz bana öyle yaparsanız <laughs> ben de böyle yaparım. Çok kötü bittin sen şu an. Neyse, evet Akasyalarım, bu videomuzun sonuna geldik. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoş kalın, hoşça kalın. Ben şu anda çok hoşum. Seni mahvedeceğim anne. Bye bye. Bye. <laughs>